Abone oldum yaz. Maç yayınlarını kaçırma. Takımlar oyun alanında yerlerini almış durumda. İtalyan hakem düdüğü çalacak ve zorlu doksan dakika başlayacak. Daniel Orsato'nun düdüğüyle. Daniel Orsato'nun düdüğünü bekliyoruz karşılaşmada artık. Takımlar yerini almış durumda. Saniyeler var maçın başlamasına. Abone ol chat'e, abone oldum yaz, maçları kaçırma. İtalyan hakem Daniel Orsato düdüğü çalacak ve maç başlayacak. Saniyeler kaldı artık. Düdüğü bekliyoruz yalnızca. Abone ol, yerini al, maçları kaçırma. Abonelerimizi maç boyu ekranlarda sabitleyeceğiz. Bu heyecanı kaçırmayın. Süper Lig maçlarında buradan canlı veriyoruz sezon boyu dört büyükleri unutmayın. Topun başında Barış Alper Yılmaz. Düdük geliyor. İtalyan hakemin düdüğüyle. Santra düdüğü ve maç başlıyor. doksan dakika başlıyor. Takımımız Türkiye, bizim çocuklara başarılar dileriz. Keyifli seyirler dileriz. Sağ kanattan Cengiz Ünder ilk atak. Cengiz'in ortası, kalecinin kucağında kaldı bu top. Kaleci şimdi oyunu havalandırdı. Ermenistan kalecisi Kanserovic. Oyun kuruyoruz savunmadan Merih Demiral. Sağ kanada doğru. Zeki Çelik. Cengiz Ünder kazandı. Cengiz hareketli, Cengiz hücumda. Cengiz orta hazırlı. İçeriye doğru orta. Arka tarafta Kerem Aktürkoğlu ile vuramadık. Gole yaklaştığımız dakikalar. Heyecan devam ediyor canlı yayında. Abone ol chat'e, abone oldum yaz, maçları kaçırma. Bomba gibi başladık mücadeleye. Dalga dalga geliyoruz ataklarımızla. Yerden pas şimdi araya doğru. Barış önüne aldı topu. Barış Alper Yılmaz sol ayak vuruş, üstten dışarı out. Barış Alper Yılmaz'ın şutu üstten dışarı out'a gidiyor. Tehlikeli geldik Ermenistan kalesine. Gole çevireceğimiz ilk dakikada goller avantaj sahibi yapacak maçın içerisinde bizi. Grupta lider durumdayız. Maç eksiği var Ermenistan'ın. Maçta ilk dakikayı geride bırakıyoruz karşılaşmada. Kanserovic yerden gönderdiği kalecileri. Dakika iki. Türkiye Ermenistan mücadelesi, heyecan devam ediyor. Stoperlerle karşıladık geride Merih. Merih Demiral yerden bıraktı şimdi. Sol tarafa doğru.
Orta sahadan uzaklaştırıyor topu, savunma arkamızı düşündüler. Merih Demiral geçit vermedi. Çanakkale geçilmez yapıyoruz savunmada. Orta sahada İsmail Yüksek, tek top şimdi. Barış Alper Yılmaz. Sol tarafta Kerem koşuyu gösterdi, önüne bıraktı. Kerem Aktürkoğlu. Orta içeriye doğru gol şansı, Hakan Çalhanoğlu vuruyor dışarıya. Hakan Çalhanoğlu şutu dışarı gidiyor. Üçüncü dakikaya girerken Hakan Çalhanoğlu ile gole yaklaştığımız anlar. Maçta heyecan devam ediyor değerli izleyenler. Kaleci Kanserov oynayacak topu ileriye doğru şişirdi. Hava topundaki mücadeleyi karşılamaya çalışıyoruz iki oyuncumuz da orta sahada. Dakikalar üç. Atağa çıkıyoruz. Barış Alper Yılmaz'la bugün Stefan Natz teknik direktör onu hücuma yazdı. Sağ kanattan Cengiz Ünder, içeride kalabalığız, orta arka direğe doğru önünden geçiyor top kaleye paralel. Gole dönüştüremedik pozisyonu maalesef. Atağımız devam edecek, tehlikemiz devam edecek rakip kalede. Maçta heyecan devam ediyor. Taç atışını kullandı şimdi milli takımımız. Sol kanattan ata Cenk Özkaçar'la başlattık. Genç oyuncumuz yirmi iki yaşında, iki bin doğumlu. Valencia'da forma giyiyor. Bugün ilk kez milli formayı sırtına geçirdi. Yerden sert vuruş. Serbest vuruş hızlı kullandı şimdi. Tek top şimdi. Bu arada iki bin üç yüz like'ımıza sadece bir Türk taraftarımızın beğenisi kalmış. Canlı yayınımızı iki bin üç yüz like'a çekelim. Yayınımız kesilmesin, emeklerimiz boşa gitmesin. Teşekkürler. Taç atışı kullanacak şimdi. Bu bölümde Ermenistan Tikinizyan. Yeniden onda Zelaryan oynadı. Kenarda top bekliyor Zelaryan. Sol koridoru kullanmak istiyor. Uzun toplarla çıkmaya çalıştı. İleride Spesyan. Spesyan. Kontrol Merih'ten. Bravo Merih. Alkışlar Eskişehir'de Merih Demiral'a. Tribünler tamamıyla dolu belirtelim. Sol tarafta atıyor. Akıyoruz hatamızla. Savunma arkasına doğru atılan top. Baskı yapıyoruz orada Barış Alper'le Kayserov uzaklaştırıyor. Kansarevic diyesek değerindir. Orta sahada oyun kuruyor Harayan. Bu ismi çok duymuştuk bir önceki maçta da. iki bir kazanmıştık. bir sıfır geriye düştüğümüz mücadelede Ermenistan'da.
Orkun Kökçü ve Kerem Aktürkoğlu'nun golleriyle iki bir kazanmıştık. Bugün evimizde Eskişehir'deyiz. Tüm Türkiye buraya toplandı. Kerem Aktürkoğlu ile geliyoruz. Galibiyet istiyoruz. Orta geldi. Barış vurdu. Üstten dışarıya atıyoruz Barış Alper Yılmaz. Baskıyı arttırdığımız dakikalar. Dalga dalga geliyoruz ülkecek. Dakikalar altı. Kesintisiz gecikmesiz veriyoruz altıncı dakikada. sıfır sıfır golsüz eşitlik devam ediyor. Enes Ünal ve Ozan Kabak, Ferdi Kadıoğlu, Arda Güler gibi kıymetli oyuncularımızın sakatlığı nedeniyle kadroya alınmadıklarını belirtelim. Orta sahada top çevirmeye çalıştı Ermenistan. Topu kaybetti Ivu'yla. Ivu. Hakem faul dedi, oyunu durdurdu. İtalyan hakem Daniele Orsato. Uzun top savunma arkası. Mert Günok kontrolünde ve Merih'in kontrolünde top oyun alanı dışına çıkıyor. Bravo Merih. Alkışlar Eskişehir'de Merih Demiral'a geliyor. Şimdi orada Mert Günok. Bu sezon Beşiktaş'ta neredeyse kalesini gole kapattı. En iyi üç kaleciden Uğurcan Çakır da çok iyi. Altay Bayındır Manchester United'a gitti, iyi. Ama belli ki istikrar olarak Mert Günok'u tercih etti kalemizde. Deneyimli file bekçisini Stefan Naps. Burada gol yolunu bulduk fakat cepheyi, cepheden gördüğümüz noktada çerçeveyi tutturamadık. Ermenistan kalesinde. Ataktayız Merih Demiral'la iyi bir çalım. Soluna bıraktı İsmail Yüksek. Oyun kurmaya çalışıyoruz sol kanada doğru doğru. Kerem Aktürkoğlu geriye bıraktı şimdi topu. Maçta heyecan devam ediyor değerli izleyenler. Cenk Özkaçar. Kerem. Kerem Aktürkoğlu kaybetmedi topu. Sağ kanata açık oynadık. Terse oyunu genişletiyoruz. Orada topu Cengiz Ünder bekledi. Harika kontrol Cengiz'den. Cengiz içeri kat etti. iki üç oyuncuyla çoğaldık ceza alanında. Cengiz doğrudan şutu kaleye denedi. Kötü bir şut vuruşu Cengiz Ünder'den. Türkiye Ermenistan mücadelesiyle canlı yayında sizlerleyiz. Harika bir mücadele. Yerden pas şimdi. Merih Demiral geride oyun kurucu pozisyonunda, dakika sekiz. Araya girdi İsmail Orkun'un topuna. Cengiz Ünder şimdi topla buluştu kenar çizgide, sağ koridoru kullanıyor. Hızlı bir orta şansı olur mu bu? Önü boş, birazcık açtı. Çizgiye kadar indi, köşe gönderinde. Yaptı ortayı dışarı. İsmail Yüksek bıraktı orada önüne doğru. Kerem Aktürkoğlu'nun şutu dışarıya gidiyor. Kerem'in şutu üstten dışarı out. Gole yaklaştığımız dakikada tribünleri ayağa kaldırdı Eskişehir'i. Kerem burada şutuyla İsmail önüne bıraktı ama Kerem ayağının içiyle vurdu. Top birazcık yükseklik kazandı. Maçta heyecan devam ediyor değerli izleyenler. Kale vuruşu.
Kanserevic. İki topa geldiler mi? Hayır, izin vermedik. Merih Demiral. Alkışlar Merih'e. Üçüncü hava topunda da başarılı. Hava toplarında hata yapmadı savunmamızda Merih Demiral. Merkez orta yuvarlağı kullanıyoruz. Maçta heyecan devam ediyor. onuncu dakikaya doğru girmek üzereyiz. Yaklaşık on dakikayı yavaştan geride bırakıyoruz. sıfır sıfır gol eşitlik. Barış Alper Yılmaz cepheden görür görmez vurdu şutunu. Maçta heyecan devam ediyor. Abone ol chat'e, abone oldum yaz maçları kaçırma. Top reklam panolarına böyle gidiyor. Eskişehir'de heyecan devam ediyor. Kanserevic yerden bıraktı. Arutyan. Arutyan. Ranos. yirmi yaşında genç oyuncu, Alman doğumlu ama Ermenistan'ı seçmiş milli forma olarak. Hakan. Hakan İvu ile mücadele. Hakan Çalhanoğlu harika sıyrıldı rakibinden. Hakan, haydi çocuklar, harika bir ara pası. Barış Alper Yılmaz vurdu, köşeyi nişanladı ama asfaltla kenardan out'a gidiyor Barış Alper Yılmaz'ın şutu. Bir daha izleyelim. Offside bayrağı kalkmadı. Net bir gol pozisyonu. Kaleci açıyı kapatıyor Kanserevic. Barış Alper Yılmaz kenardan vuruşu dışarı out'a gidiyor. Maçta heyecan devam ediyor. Orta sahada baskımız. Zeki bıraktı şimdi Cengiz. Cengiz yine şık pas. Barış'ın önüne doğru ama Barış'ın üstünden hızlı geçti bu top, kontrol sağlayamadı. Burcu Çeviker takip almış. TikTok sayfamız Mehmet Mert Medya. Siz de takip alın, isimleri canlı yayında okuyoruz. Yerden pas şimdi sol kanada doğru. Orta saha kalabalık. Geriye yaslandık bu dakikalarda. dörde dört paralel dizindik. Eskişehir'de kendi yer alanımızda. Dikkatliyiz. Uvi topu kaybetti. Barış Alper çaldı topu. Ortadan Çağlar Söyüncü. Çağlar. Bir kez daha Çağlar İsmail'den. Zeki. Uzun top. Barış Alper Yılmaz kafayla dokundu. Kaleye doğru gidiyor top. Bir orada karambol olur mu? Yerde kaldı ama hakem kalk diyor İtalyan hakem Daniele Orsato. Bir penaltı beklentisi içerisinde de girdik. Topsuz alanda gerçekleşince pozisyon. Merih bravo. Alkışlar gene Melih'e, gene Merih'e. İyi yükseldi. dörtte dört hava topu mücadelesinde başarı.
Sol tarafta Kerim. Kerem Aktürkoğlu harika koştu oraya. Cenk. Cenk Özkaçar yirmi iki yaşında. Yeni Cenk'imiz milli takımın, İzmir doğumlu. Valencia forması giyiyor La Liga'da. İlk defa milli formayı sırtına geçirdi. Sağ kanattan uzun bir top ceza alanımıza doğru Mert Günok. Harika yükseldi, bravo Mert. Alkışlar bir de Mert Günok gelsin mi? Eskişehir inliyor. iki bin dört yüz like'ımıza dört taraftarın beğenisi kalmış. Canlı yayınımız kesilmesin, emeklerimiz boşa gitmesin. Haydi Türkiye, canlı yayını beğen yapalım. Sadece dört Türk taraftarımızın beğenisi kalmış. Haydi beğen yapalım canlı yayını hızlı bir şekilde. Kerem Aktürkoğlu. Kaleci şaşırdı, beklemiyordu bu topu. Üstten top dışarı out'a gidiyor. Asfaltla direğin üstünden out'a. Harika bir maç akşamı. Canlı yayında heyecan devam ediyor. Orta alandan oyun kurma çabası şimdi ileriye doğru. Kapatmaya çalışıyoruz. Başarılı bir şekilde Çağlar araya girdi. Bıçak gibi kesti topu. Savunma hattımızda. Geçit yok. Çanakkale geçilmez yapıyoruz. Yerden top şimdi. Barış Alper Yılmaz. Cengiz Ünder önünde rahat bir geniş alan buldu. Cengiz topu içeri doğru soktu. Ceza alanı içerisi kalabalık. Dört oyuncuyla içerideyiz. Bir oyuncu dışarıda kaldı. Hakan Çalhanoğlu ama sol ayağına oturmadı bu top. Hakan Çalhanoğlu'nun şutu dışarı out'a gidiyor. Dakikalar on üç. Türkiye Ermenistan mücadelesi canlı veriyoruz. Abone ol chat'e, abone oldum yaz. İsimleri ekrana çıkartıyoruz. Kaçırma maçları. Harika bir maç akşamı canlı yayında sizlerle. Kansereviç. Hava mücadelesinde top onlarda. Manutyan. İsmail. Hakan. Barış. Barış iyi döndü. Cengiz top istedi. Cengiz düzeltti. Sol ayak vurdu. Savunma engel oluyor pozisyona. Hakan ve Cengiz'in ikili yakın markajı devam ediyor. Darladılar. Orada Ermenistan savunma hattını. Barış pası verdi, içeri kaçtı. Hakan Çalhanoğlu ortası, Barış Alper Yılmaz vurabilir mi? Barış! Pozisyon sonrası İzliyoruz bu pozisyonu. Pozisyon sonrasında Cengiz'le konuşuyor Barış Alper Yılmaz. Daha iyi anlaşabilmek adına iki kere sektirdi. Pozisyon kayboldu. Çeyrek dakikayı, maçın ilk çeyreğini geride bıraktık. Türkiye sıfır, Ermenistan sıfır. Golü aradığımız dakikalar, golü kokladığımız dakikalar, dalga dalga büyük büyük ataklarla geliyoruz. Peş peşe sıralı ataklar yapıyoruz. Takımca çıkıyoruz. Paralel diziliyoruz sahaya. Hakan oyun kurdu şimdi sol kanatta.
Kerem Aktürkoğlu. Namı diğer Kerem Potter. Son çizgi indi. Sıfırda yaptı ortayı. Ceza alanı. Tek yumruk kaleci Kansarovic. Klityan Zalarayan uzaklaştırmaya çalıştırdı yatarak, izin vermedi Barış Alper Yılmaz. Onun şutu kötü bir şut. Reklam paralarında. Top onların. Top Ermenistan'dan çıkacak kale vuruşuyla Kansarovic'le. Emeğe saygı diyelim. iki bin beş yüz like'ımıza sadece iki tane kıymetli taraftarın beğenisi kalmış. Canlı yayınımız kesilmesin, emekler boşa gitmesin. Like sayımızı iki bin beş yüze çekelim. Teşekkürler değerli izleyenler. Haydi Türkiye, beğen yapalım yayına. Bu arada Kapeteryan faali pozisyon içerisinde. Orkun Kökçü yaptı hareket faul dedi. Maçın hakemi İtalyan hakem Daniele Orsato pozisyonu yakın gördüm dedi. Merih Demiral serbest vuruş kullandı hemen. Dakika on altı. Golü arıyoruz. Yeniden sahnedeyiz. Kırmızılar olarak. Heyecan devam ediyor maçın içerisinde. Vurur mu orada? Fake attı Kerem. Hakan. İsmail. Cengiz. Araya girdi, kapattı. Mkhitaryan. Geriye doğru. Merih Demiral. Zeki Çelik. Cengiz sen kaç dedi. Cengiz Ünder önünü aldı. Dribling atıyor. Cengiz. Cengiz. Ortaya yaptı o. Yapamadı daha doğrusu, savunma müsaade etmedi. Uzun topla çıkartıyor şimdi takımını. Etkisiz kalıyor Ermenistan geride bıraktığımız on yedi dakikada. iki üç net fırsatımız var diyebiliriz. Sokulduk onların kalesine peş peşe sıralı ataklarımızla. Araya doğru şimdi bir pas denemesi daha. Heyecan devam ediyor mücadelede. İki oyuncuyla yakın markaj. Stefan Natz kenarda Cengiz'le bir şeyler söyledi. Mücadelede heyecan devam ediyor. Barış Alper. Mücadele sonrası görüntüye geldi. Serbest vuruş. Kafa topu. Baskılı oyun. Şutu kullandılar. Savunmada iyi kapattık. Tehlikeli bir pozisyon. Nereden baksanız. Nereden incelesiniz tehlikeli pozisyon. Dakika on sekiz. Hatta şimdi biz çıkıyoruz, onlar düşünsün. Kerem Aktürkoğlu vitesi dörtten attı, beşe gidiyor. Gidiyor vallahi, gol mü geliyor? İçeride üç oyuncumuz. Harika kavisli bir orta. Hakan Çalhanoğlu'ndan önce İbo kafayla girdi araya, kapattı o bölgeyi.
Maçta heyecan devam ediyor. Savunmada geride Zeki, İsmail, Orkun ve Hakan. Hakan'ın pası geçmedi. İvu gene kapattı. İkinci pozisyonumuzu peş peşe. Uzun top. Savunma arkası bir anda düştü. Barış Alper vuruyor ama bekletmeden şutu kaleci Kanserevic'in kucağına gitti. Dakika on sekiz. Yavaş yavaş geride kalıyor artık. on dokuzuncu dakikadayız mücadelede. Milli takımımız sıfır, Ermenistan sıfır. Aradığımız gol devam ediyor değerli izleyenler. Bir yazarak totem yapmayı unutmayın. Bu kanalda totemler tutuyor. Sert bir vuruş Barış Alper Yılmaz cepheden görür görmez şutunu çekti rakip Ermenistan kalesine. İvo gene kovaladı bakın burada arkadan pozisyonu ama önde onu Haroyan karşılayınca bırakıyor. Barış Alper Yılmaz da şutunu savunma kapalı diye dışarıdan çekmek zorunda kaldı. Mücadelede heyecan devam ediyor değerli izleyenlerimiz. Uzun top, serbest vuruş sonrası Kaçyan top önünde kalmıştı, hakem faul dedi. İtalyan hakem koşarak geldi. Dakikalar yirmi yavaştan. Burada Zeki Çelik ve Merih Demiral yakın markajda rakiplerine faul yapıyorlar. Demiral ekranlarda, Merih Demiral. Eskişehir'de futbol severler telefonlarının ışıklarını yaktı. dört kişilik baraj kuruldu. Tehlikeli bir serbest vuruş. Ters kanat açıyorlar. Büyük bir hata yaptılar. Kontraya çıkar mıyız? Attılar orada. Barış'ın önüne. Barış Alper Yılmaz. İki oyuncu kapattı. Kontra atak devam ediyor. Tehlikeyi belirtebileceğiz mi? İkiye tek gidiyor Barış. Savunma yerini almaya çalışıyor. Az adamla geldik. Sol tarafta Kerem'i gördü. Kerem'in önüne doğru. Kerem iki şut peş peşe çekti. Savunmadan dönen top. Cengiz tamamlayabilir mi? Savunma Mkhitaryan uzaklaştıramadı kaleci kontrolünde. Top dışarı çıkıyor. Korner kararı gelebilir değerli izleyenler. Korner kararı gelebilir bu pozisyonda. Sizler de abone olup chat'e abone oldum yazın. Canlı canlı veriyoruz maç yayınlarımızı, kaçırmayın. Hakan, Zeki, Hakan, Kerem. Yerden sert vuruşu Kansarovic yattı, uzandı. Top kenardan dışarı gitti. Savunmaya arkadaşlarına sistem dolu sözleri var.
Sizler de abone olup chat'e abone oldum yazın. Süper Lig maçlarında buradan canlı veriyoruz, kaçırmayın. iki bin altı yüz like'ımıza sadece kıymetli bir taraftarımızın beğenisi kalmış. Haydi Türkiye, canlı yayını hızlı bir şekilde beğen yapalım. Canlı yayının kesilmesin, emekler boşa gitmesin. iki bin altı yüz like'ımıza sadece bir kişi kalmış. Teşekkürler, hızlı bir şekilde beğen yapalım. Mert bu arada harika refleks gösterdi, orada topu aldı. Barış Alper iyi kontrol ayağıyla indirdi Hakan Çalhanoğlu'na doğru. Çalhanoğlu uzun top savunma arkası. Barış Alper Yılmaz harika kontrol. Barış aldı gidiyor. Barış Alper Yılmaz ceza alanı, gol şansı. Arka taraftan dışarıya gidiyor sert vuruşu. Dakikalar yirmi iki. Mücadelede yirmi ikinci dakika artık değerli izleyenler. Heyecan devam ediyor. Karşılaşmada heyecan devam ediyor. İsmail karşıladı. Cenk. Merih. Zeki.